Kaptı topu. Hatayspor takımı uzak mesafe, müthiş gol. Harika vuruyor top Abid, mükemmel gol attı. 46. dakika Abid Ryan'la Hatayspor 1-0 önde ikinci mesafede. Pas yerden ceza sahasına Heder Barbosa ve top ağlarda. Top ağlara gidiyor 90+6.
Ortayı yaptı. Kafa gol! Top ağlarda bir gol! Bir gol! Kubilay faul bekledi İstanbulsporlu oyuncular, oyun devam etti. Bu kez etkili gelen Hatayspor. Selim sokuldu kaleye. Şimdi pas. Ali Can atladı. Caner çaprazda vurdu, gol! Caner Hüseyin Bağ 2-1 yaptı skor 69. dakika.
İlkan ceza sahasına giremedi, verdi pası. Barbosa yaptı ortayı. Bir kafa ve gol! Soner attı. Hatayspor'un golü Soner Örnek. Soner attı, 1-0 oldu maç. Müthiş bir sevinç Hatay'da. Hatayspor'u belki de Süper Lig'e taşıyacak olan gol.